Bir tohumla başladı hikayemiz. Toprakla buluştuğu o mucizevi an hiç çıkmadı aklımızdan. Ona en iyi nasıl bakarız, nasıl büyütür, nasıl besleriz diye düşündüğümüz 60 koca yıl. Suyla buluştuğu her an yeniden doğduk sanki. O yeşerdiği an tüm umutlarımız da yeşerdi geleceğe dair. Alarko olarak 1974 yılında ilk kez %100 yerli dalgıç pompayı üretirken de biliyorduk. O günden bugüne sektördeki öncü rolümüzü sürdüreceğimizi. Türkiye genelindeki 80 adet su grubu ihtisas bayimizle kocaman bir aile olduk. Tarımda, sanayide, turizmde ve içme suyu ihtiyacı olan her yerde tercih edilen ve aranan bir numaralı marka haline geldik. Yeniden yapılandırdığımız bayilik sistemimizle hızlı, çevik, adaletli, şeffaf, eşitlik ilkelerimizle hem tüketiciye hem de yetkili satıcılarımıza kazandıran bir yapı oluşturduk. Üretim ve tasarımını yaptığımız ürünlerimizi TÜRKAK belgeli test istasyonumuzda test ediyor, pompa ve motor testleri tamamlandıktan sonra tüketiciye güvenle ulaştırıyoruz. Kullandığımız enerji verimliliği yüksek teknolojimizle 150 bin adet satışımızda arıza oranımız sadece binde 2. Bol ve uygun yedek parça, rakiplerimize oranla daha düşük bakım onarım sürelerimizle fark yaratıyoruz. Satış sonrası hizmetler ve müşteri danışma hattımızla müşterilerimize ailelerinden biri kadar yakınız. Onları endişe duydukları risklerden uzak tutacak çözüm önerilerimizle sürekli destekliyor, geleceğe güvenle birlikte yürümeye devam ediyoruz. Mühendislik altyapımız ve tasarımda sahip olduğumuz teknolojilerle Alarko Su Grubu olarak önümüzdeki yıllarda da pazar trendlerine yön vermeye, takip ve taklit edilen olmaya devam edeceğiz.